Nabız düşüyor.
Adrenalin hazırlayalım.
Bir C C hazır.
Bir C C uyguladım. Ameliyathaneye haber verelim.
Tamam.
Çok üşüyorum ben.
Sakin ol, sakin ol. Tansiyon alamıyorum. Müsaade et.
Ne olur yardım edin.
Abla sustur şunu, sustur ne olur.
Tamam. Tamam canım, sakin ol, tamam.
Ya sus artık, sus.
Şşş, tamam.
Yoldayız baba, yetişebilecekler mi bilmiyorum.
Kız da mı ağır?
Kanaması var galiba. Doğum da erken olmuş. Selin yanında baba. Bilmiyorum.
Tamam, tamam.
İyice karışmış ortalık.
Aylin, sen de geç hastaneye. Selin'in yanında ol.
Tabii, geçeyim. Tamam.
Baba, savcılık da başlayacak sıkıştırmaya.
Biliyorum Hüsnü, biliyorum. Hazırlıklı olmak lazım. İlk ifadeler çok önemli. Yazışmalar, bütün irtibat hepsi sizde, tamam mı?
Merak etmeyin.
Şu gün artık bitsin.
Ee, Eda, şu ifadelerini bir...
Selin bembeyaz olmuş yüzün. Bir hava alalım mı? Ha? Hadi açılırsın.
Yok Aylin, gitmeyelim. Şimdi haber gelir zaten. Bebek nasıl, Melda? Gitmeyelim bir yere.
Peki. Nasıl istersen.
Erdal nasılmış?
Hmm, ne bileyim, umurumda da değil.
Abi ondan sormuyorum ki. Selin'in başı derde girecek herife bir şey olursa. Heh, ee, hocam. Hocam nasıl durum Erdal'ın?
Açıkçası durumu zor.
Ölecek mi yani? Ne diyorsunuz?
Beyne giden damarlarda büyük hasar var. Kurşunu çıkarttık. İlk müdahaleyi de yaptık, bekleyeceğiz.
Ne kadar bekleyeceğiz peki?
Haber verecekler size. Geçmiş olsun.
Asiye, ne oluyor güzelim?
Yoğun bakıma aldık. Ameliyathaneyi de hazır tutuyoruz. Her an her şey olabilir dedi hoca.
Peki şey, bebek o nasıl?
Gel benimle abla. Gel. Hem erken hem de kötü şartlarda gerçekleşmiş doğum. Enfeksiyon riski yüksek. Anne de kendine gelince beslenmeye bir an önce başlaması lazım.
Canım, açamamış bile gözünü.
Adını ne koyacağız abla? Dosyasına ne yazalım?
Umut olsun. Umut.
Ya bana ne isminden? Umutmuş, şuymuş, buymuş. Ne koyarsanız koyun ya, bana ne?
Melda'cığım neden böyle diyorsun ablacığım? Kardeşimizin ismi işte. Onun adıyla yaşasın oğlun, ne kadar güzel.
Benim oğlum falan değil o. İstemiyorum, anlamıyor musun ya?
Ablacığım, Melda'cığım sen doğurmadın mı onu? Ne demek istemiyorum ya?
Ya istesem burada ne işin var sence? Kurtulmaya çalıştım ben ondan. Anlamıyor musun? Geldin burnunu soktun, mahvettin her şeyi.
Melda ben ne yaptım sana? Ben sana ve bebeğine yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ya kim istedi senin yardımını Allah aşkına kim? Çekil git başımdan. Mahvettin her şeyi. İstemiyorum, al bebeği de, ne yapıyorsan ne halin varsa gör ya. Seni de istemiyorum, bebeği de istemiyorum, hiçbirinizi istemiyorum. Niye anlamıyorsunuz ya?
Lütfen dışarı. Hastamızı yormayalım daha fazla.
Ama ben bebeği için beslenmesi lazım daha onun. Bebek daha küçücük.
Konuşursunuz sonra. Dışarı.
Ya ben bebek için ismini koyalım. O beslensin diye.
Şş, tamam tamam tamam. Duydum. Duydum ben de.
Mesut ben ne yaptım ya? Ya ben bu kadar nefret edilecek ne yapmış olabilirim ona? Ben yardımcı olmaya çalışıyorum sadece. Ben ona yalnız değilsin demek istedim.
Tamam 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 tamam.
Ben biliyorum yalnızlığın nasıl bir şey olduğunu. O bilmesin istedim.
Of of.
İlk ifadeler geldi. Buz gibi nefsi müdafaa. Erdal manyağı bebek kucağındayken Selin'e doğru ateş ediyor.
Olay yeri raporuna göre en az iki el.
Selin de iki el karşı atış yapıyor.
Ve adam ağır yaralanıyor.
Öyle bir anda bunun hesabı yapılmaz ki Arif. İyi bilirsin.
Benim bilmem bir işe yaramıyor maalesef.
Ne demek o müdürüm? Ne olacak yani? Ne iş açılacak yine başımıza? Bir bildiğiniz varsa söyleyin.
Savcıyla kısa bir görüşme yaptım. Durum sıkıntılı. Selin'le abisinin önceki durumları, işte dolandırılması, silahını çaldırması, aralarındaki husumet. Saydırmayın işte tek tek. Hepsi çıkacak önümüze.
Çıkarsa çıksın. Selin işini yaptı. Hepimiz de buna şahidiz.
Ya orada Erdal'a ateş eden herhangi birimiz de olabilirdik.
Dua edelim de Erdal ölmesin. Yoksa bu iş çok canımızı yakacak.
Çıkalım mı Arif?
Nereye?
Savcıya. Nasıl olsa yakında Selin'i de çağıracaklar. Önden biz de bir görüşelim ha. Burada böyle hiçbir şey yapmadan durup bekleyemem ben. Ha Hüsnü. Devriyeleri dağıt. Merkez sende, tamam mı?
Anlaşıldı baba.
Hadi sen de üstünü giy çıkalım.